Merhabalar, dün başkent Şam'da bilindiği üzere Ahmet Şara, Mazlum Abdi ve ABD'nin Suriye özel temsilcisi üçlü bir toplantı gerçekleştirdi. Ve bu toplantının ardından Thomas Barrack medya kuruluşlarıyla tek tek ayrı ayrı bir röportaj da gerçekleştirdi. Ve bu röportajlarda ABD uzun zaman sonra ilk kez SDG'yi açıktan uyardı. Ve ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack diyor ki SDG Suriye hükümetiyle görüşmeleri kabul etme ve müzakere etme konusunda yavaş davranıyor. SDG Amerika Birleşik Devletleri için temel ve etkili bir ortaktır ve yeni Suriye yönetiminde yerini garanti altına alacak şekilde uygun biçimde gerçek fırsatlar elde edilmelidir. SDG Suriye'nin tek vatan, tek ordu ve tek Suriye halkı olduğu gerçeğini bir an önce kabul etmelidir diyor ki bu Thomas Barrack'ın açıklamaları ve ayrıca Rûdaw bir soru soruyor Thomas Barrack'a. Diyor ki ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio Kürtlerin özerkliğinin ABD'nin Irak politikasının temel direklerinden biri olduğunu açıklamıştı. ABD'nin Suriye'deki Kürtlerin olası bir özerkliğine ilişkin tutumu nedir? Yani özerklik, federalizm SDG'nin vazgeçilmez taleplerinden biri. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz diye soruluyor. İşte Thomas Barrack SDG'ye yönelik uyarılarını, hatta SDG aleyhindeki açıklamalarını sürdürüyor ve diyor ki ABD'nin Suriye özel temsilcisi Bakan Rubio özerklik ve egemenlik hakkındaki sözleriyle İran bir millet, Suriye'nin de bir millet olduğunu kastediyor. Kürtler bu milletlerin içindeki eşsiz, seçkin ve güzel bir bileşendir. Onun yani Rubio'nun bağımsız bir Kürdistan'ı kastettiğine inanmıyorum. O tüm bu kültürlere, tüm bu anılara, dile, kültüre, halka ve eğitimlerine saygı duyulması gerektiğini söylüyor. Bu son derece önemli bir şeydir. Suriye hükümetinin de aynı şekilde hissettiğini düşünüyorum. Sorun şu ki tüm bu ülkelerde federalizm işlemediğini ve bir devlet içinde başka bağımsız bir devlet kurulamayacağını gördük. Bu yüzden herkesin bunu anlaması zaman alıyor. Özellikle Suriye'nin yıllarca yaşadığı korkunç olaylardan sonra adaptasyon zaman alıyor ama zamanımız tükeniyor. Dünya hızla ilerliyor. Bölge çok hızlı hareket ediyor. Son 3 haftada olanlara bakın, inanılmaz ve dolayısıyla bu bir fırsattır. Suriye için fırsat şimdidir. Dünya onlara yardım etmek istiyor. Herkes birbirini tamamlıyor. Kendi kendimizin önüne engel olmamalıyız. Hepimizin uzlaşması, Ve şu sonuca varması gerekiyor. Tek millet, tek halk, tek ordu, tek Suriye. Yani tekçilik politikasına ABD'de geçiş yapmış durumda. Açıklamalarında fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok dikkat çeken detaylar var. Yani belki de ABD-SDG ortaklığından bu yana ABD SDG aleyhinde ilk kez konuşuyor. Yani federalizm olmaz diyor, özerklik olmaz diyor, SDG diyor, bir an önce tek vatan, tek ordu, tek Suriye halkı gerçeğini kabul etmeli diyor. Müzakere etme konusunda bu oyalama taktiklerinden vazgeçmelidir diyor. ABD Suriye'de keskin bir politika aslında dönüşüne başlıyor. Kesinlikle bunun yani şu anda görünen kılavuzu bu şekilde. Ha neler olacak? Bu bir taktiksel yaklaşım mı? Onu bilmiyorum çünkü taktiksel yaklaşımlar diye böyle yani ucu açık yorumlarda bulunanlar da var. Ki bu arada ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack'a tepkiler de geldi. Mesela Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yayınlamış olduğu, daha doğrusu yapmış olduğu açıklamada federalizm Suriye'de işe yaramaz diyen Thomas Barrack, rolünüz Suriyeliler arasında fikir birliğini engellemek değil, dürüst bir arabulucu olmak olmalıdır diyor Suriye İnsan Hakları Gözlemevi. Ve SOR açıklamasında Tom Barrack, ABD'nin Irak'a girmesinden sonra geçici koalisyon yönetiminin başkanlığına atanan Paul Bremer'in başarısız deneyimini de hatırlatarak sizin son açıklamalarınız durumu daha da karıştırdı ve belki de bizi yine başa döndürdü diyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de geçmiş olduğu, yani yapmış olduğu açıklamada. Gözlemevi diyor ki yani siz iki tarafın kabul edebileceği ortak bir noktada onları buluşturmanız gerekirken yeni ihtilaflara kapı aralıyorsunuz diyor. Onların da yani Irak'taki yaşananlara dikkat çekip en başa dönüyoruz demelerindeki sebep de bu. Ayrıca İsrail'den de tepki var. İsrail'deki daha doğrusu medya kuruluşları tek tek böyle Tom Barrack'la ilgili haberler yapıyor. Şimdi İsrail'de mesela gazeteci Laura Keiler'ın yapmış olduğu açıklamalar çok konuşuldu ve Barrack'ın federalizm konusundaki açıklamasına ABD, Kanada ve Almanya'nın federalizmle yönetildiğini hatırlatarak korkunç bir politika kararı diyor İsrailli gazeteci. Bu arada söylediği gerçekten doğru. Yani ABD'de de federalizm var. Yani Kanada'da da var. Almanya'da da var ama ABD diyor ki Suriye'de olmaz. Ha, Irak'taki model de hani Irak'taki model gibi Suriye'de işte bir model düşünüyoruz da demedik diyor Thomas Barrack.
ABD son açıklamalarıyla, yani son bir yıldır iki yıldır yapmış olduğu tüm açıklamalarıyla çelişti aslında. Son açıklamalar son 2 yıldaki tüm açıklamalarıyla çelişti ABD'nin. Ayrıca Şam'dan da tabii bir açıklama geldi. Şam'ın açıklamasını ben okuyunca ABD ve Şam'ın aynı noktada, yani aynı fikirde aslında uzlaştığını anlayabiliyorum. Nasıl anlayabiliyorum? Şimdi şöyle, yani açıklamalar hem Thomas Barrack'ın hem de Şam hükümetinin uyuşuyor. Şimdi Şam yönetimi diyor ki SDG ile ilgili. Şimdi SDG ile imzalanan anlaşmanın uygulanmasına ilişkin son gelişmeler ışığında Suriye hükümetiyle ülkenin birliği ve toprak bütünlüğünü güçlendirecek her türlü süreci memnuniyetle karşıladığımızı teyit eder ve bu anlaşmanın uygulanmasını himaye etme çabalarından ötürü ABD'ye teşekkür eder. Bu tutum ülkenin istikrarı ve halkının birliğini gösterilen hassasiyetten kaynaklanmaktadır. Suriye devleti tek Suriye, tek ordu, tek hükümet ilkesine olan sarsılmaz bağlılığını yinelemekte ve Suriye Arap Cumhuriyeti'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğüyle çelişen her türlü bölünme veya federasyon girişimini kesin bir şekilde reddetmektedir. Suriye ordusu ülkenin tüm evlatlarını kapsayan ulusal bir kurumdur ve devlet SDG saflarındaki Suriye vatandaşlarının anayasal ve yasal çerçeveler içinde orduya katılımını memnuniyetle karşılamaktadır. Hükümet SDG içindeki bazı tarafların karşılaştığı zorlukları anlayışla karşılasa da imzalanan anlaşmanın uygulanmasında yaşanacak herhangi bir gecikmenin ulusal çıkarlara hizmet etmeyeceğini, aksine durumu karmaşıklaştırarak ülkenin tüm bölgelerine güvenlik ve istikrarın yeniden kazandırılmasına yönelik çabaları engelleyeceğini vurgulamak istiyoruz. Ve Suriye Devleti resmi devlet kurumlarının Kuzeydoğu bölgesine sağlık, eğitim, yerel yönetim ve diğer hizmet kurumları dahil olmak üzere geri dönmesi gerektiğini vurgular. Bu vatandaşlara temel hizmetlerin sağlanması, idari boşluğun sona erdirilmesi ve toplumsal istikrarın güçlendirilmesi açısından hayati önemdedir. Ve tecrübeler göstermiştir ki ayrılıkçı projelere ve dış gündemlere bel bağlamak kaybettiren bir tercihtir. Bugün ihtiyaç duyulan şey kapsayıcı ulusal kimliğe geri dönüş ve Birleşik Suriye Ulus Devlet Projesi'ne katılımdır. Ve Suriye hükümeti Kürt unsurunun Suriye'nin çeşitli yapısı içinde özgün ve asli bir parça olduğunu her zaman kabul etmiş ve etmektedir. Devlet kurumları dahilinde tüm Suriyelilerin farklı aidiyetleriyle haklarının korunup saygı gördüğünü vurgulamak istiyoruz diyor Şam hükümetiyle. Şam hükümeti de üçlü görüşmenin ardından. Yani Ahmet Şara yönetimde diyor ki bakın ABD'nin açıklamalarını da gördünüz.
Bu oyalama taktikleri, işte bu bazı pürüzleri çıkarmak, yok yıl sonuna kadar bu entegrasyon süreci yetişmez demek. Ya bunlar çözüm değil. Hani tek millet, tek vatan, tek bayrak, tek ordu stratejisine dönün bizce de diyor. Şam hükümeti SDG'ye yönelik yapmış olduğu uzun açıklamada. Ayrıca bu arada Ömer Çelik de bir açıklama yaptı. Şimdi Ömer Çelik, Cumhurbaşkanımız cumartesi sabahı tarihi bir açıklama yapacak. Silah bırakma sürecinin 3-5 ayda tamamlanması gerekiyor. 3-5 ayı aşarsa provokasyonlara açık hale gelir. Ve SDG'ye de tavsiyem süreci hızlandırmaları dedi AK Parti sözcüsü Ömer Çelik yapmış olduğu açıklamada. Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı konuşma kuvvetle muhtemel silah bırakma süreciyle ilgili olacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü Cuma günü 11 Temmuz'da, yani yarın PKK'lilerin silah bırakma şeyi var. Tören mi deniliyor artık, töreni var. Bu törenin bir ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan tarihi bir konuşma yapacak diyor AK Parti hükümeti yapmış olduğu açıklamada. Gelişmeleri aktarmaya, konuşmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.